Katı.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Aslan ve Barlas'ın canı sıkılmış, Legolarını açtılar. Legolarıyla oynuyorlar şu an. Nasılsınız çocuklar?
İyiyiz tabii.
İyi misin Barlas? Evet. Ne yapıyorsun? Abinle oyun mu oynuyorsun?
Korkumaktar gibi yaptım. Uzuyor.
Aa, ne yaptın Aslan bize?
Böyle bir robot işte.
Robot yaptın demek. Biraz daha bir şeyler yapın bakalım.
Baba. Böyle
Barlas sen ne yapıyorsun?
Ne?
Evet, ne yapıyorsun?
Ay
Legolarıyla oynuyorlar. Aslan kule yapıyor sanırım. Barlas da bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yerim seni. Çok tatlısın Barlas. Evet. Aslancığım ne yaptın?
Büyük başka.
Robot mu o, kule mi?
Yo, robot değil, kule.
Kule yaptın, evet.
Başka eserler de var. Onları da saklamamız gerek.
Tak bakalım.
Robotlar gibi surat gayet.
Siz de Lego oynamayı seviyor musunuz arkadaşlar? Aslan'la Barlas çok seviyor. Ne zamandır Legolarını kaldırmıştım. Bugün tekrar gördüler. Oynamak istediler. Bazen oyuncaklarımızı saklıyoruz. Birkaç gün görmeyince daha güzel oynuyorlar. Evet Barlas. Seninki de çok güzel oluyor. Çok tatlı.
Dur. Ben de bu karıştı.
Karıştı mı?
Evet. Bu böyle. Arkadaş gibi. Şurada.
Bu sizi biraz oyalar.
Şöyle.
İyi oldu.
Bir de boyama yapacağız. Bak unutmayalım anne.
Ne yapacağız Aslancığım?
Boyama.
Boyama, tamam. Şimdi Legolarla oynayın, onu da sonra yaparız.
Ay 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 ay. Barlas da yapsın, tamam mı?
Barlas, evet olur. Bakalım ne yaptın bize göster.
Evet olur. Bak bir ağaç evi yaptım.
Bakayım, elini al göster bize.
Hay harika. Çok yüksek olmuş. Barlas da kendi kendine buldu.
Aa, bunun nesi var burada ben?
Evet, abisinin oyuncaklarını bozuyor Barlas bazen.
Ya.
Böyle anlaşamıyorlar. Kızma Aslan sen ona. O bebek anlamıyor biraz bizi, değil mi? Yaramazlık yapıyorsun ama. Evet, abinin şeyini niye bozdun?
Bunu ayarlayacağım birazdan.
Üzülüyor abin. Hayır Barlas'cığım gel.
Bunu da ayarlayacağım. Bu benim. Ben satarım.
Evet.
Oo, bu saat çıkarmış birazcık. Şimdi. Şöyle.
Aslan oynamaya devam ediyor. Barlas'ın yıktığı kuleyi tekrar yapacak.
Dur.
Evet arkadaşlar, biz böyle Lego oynayacağız. Şimdilik burada sonlandırıyoruz videomuzu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ya devam edelim.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ya devam etsin.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay. Kanalımıza.